Doğanın sessiz güzellikleri. Doğa, her köşesinde saklı bir hikaye barındırır. Sessiz gibi görünse de dikkatle dinlerseniz onun size fısıldadıklarını duyabilirsiniz. Bugün bu sessiz güzelliklere birlikte bir yolculuk yapacağız. Ormanların gizemi. Bir ormanın derinliklerine adım attığınızda sizi karşılayan ilk şey kuşların neşeli şarkılarıdır. Ağaçların yaprakları arasından süzülen ışık bir ressamın fırça darbeleri gibi yere yansır. Ormanın her köşesi canlıdır. Belki bir sincap size selam verir. Belki de uzaktan bir derenin sesi size eşlik eder. Ormanlar sadece güzellik sunmaz. Onlar hayatın kaynağıdır. Dünya üzerindeki oksijenin büyük kısmını üretirler. Milyonlarca canlıya ev sahipliği yaparlar ve bize huzur verirler. Sessizliğin içindeki bu uyum aslında hayatın temel ritmini oluşturur. Gökyüzünün dansı. Bir ağacın gölgesine yaslanıp başınızı kaldırdığınızda gökyüzünün dansını izlersiniz. Bulutlar yavaşça hareket eder. Bazen pamuk gibi yumuşak, bazen de fırtınanın habercisi kadar yoğun. Gün batımında gökyüzü doğanın en muhteşem tablosunu önümüze serer. Turuncu, pembe ve morun tonları insan ruhunu derin bir huzurla sarar. Ve gece çöktüğünde yıldızlar sahne alır. Milyonlarca ışık noktası evrenin ne kadar büyük ve bizlerin ne kadar küçük olduğunu hatırlatır. Bu sonsuzluk aynı zamanda hayallerimizin ne kadar sınırsız olabileceğini de gösterir. Su ve hayat. Bir derenin yanına oturun. Suyun akışı hayattaki yolculuğumuzu simgeler. Sürekli hareket halinde, engelleri aşarak ve her zaman bir yol bularak. Şelaleler doğanın gücünü gösterirken sakin bir göl ise huzuru temsil eder. Okyanus dalgaları dünyanın kalp atışları gibidir. Her dalga karaya yeni bir hikaye taşır. Su sadece bir element değil, aynı zamanda hayatın kaynağıdır. Doğada suyun olmadığı bir yer yoktur, tıpkı yaşamın olmadığı bir yer olamayacağı gibi. Dağların sessizliği. Uzakta bir dağ silüeti görüyorsunuz. Yüksek, heybetli ve sessiz. Ancak o sessizliğin içinde bir hikaye gizlidir. Dağlar milyonlarca yıl boyunca şekillenmiş, rüzgarlarla yıpranmış ve karla beyazlamış. Tepelerinde esen rüzgar bize bir özgürlük hissi verir. Dağların zirvesine çıktığınızda dünya bir anda küçülür. Orada yalnızca siz ve doğa vardır. Sessizlik içinde insanın kendini en çok dinlediği yerdir. Kapanış. Doğa bize her zaman ilham verir. Her dalında, her taşında ve her damlasında bir ders saklar. Yeter ki onu dinleyelim ve koruyalım. Çünkü bizler doğanın bir parçasıyız. Onunla uyum içinde yaşamak zorundayız. Şimdi bir an durun ve etrafınıza bakın. Belki de doğanın size anlatmak istediği bir hikaye vardır. Unutmayın, doğa sessiz olabilir ama sessizlik her zaman en anlamlı hikayeyi anlatır.